Geçtiğimiz günlerde Kadir İnanır'ın geçirdiği rahatsızlıktan sonra onu hayata döndüren inme merkezinde yapılan erken müdahaleydi. Ve bu merkezlerdeki erken müdahalenin önemini de uzmanına sorduk.
Kalp krizi ve kanserden sonraki en tehlikeli hastalık. İnmede zamanla yarışmak çok önemli. Bu konuda inme merkezleri hayat kurtarıyor.
Zamanla yarıştığımız bir süreçte inme için bir sistem olması lazım. Bu da yaşam zinciri diyoruz. Sağlık Bakanlığı'nın bu yaşam zincirindeki bize ait olan kısmını mükemmel şekilde organize etmiştir.
İnme merkezleri vatandaşlarca çok da bilinmiyor. Devlet ve üniversite hastanelerinde var olan bu merkezler en hızlı müdahaleyle hayat kurtarıyor.
Çoğu insan inme esnasında bilinçsiz bir şekilde hastanelerin yolunu tutuyor. Fakat uzmanlara göre bu çok yanlış. Acil servisler ve inme merkezleri bu durumda önemli bir role sahip.
Bazen kendi imkanlarıyla gelebiliyorlar ama onlar da yanlış yönlendirmeleri neden oluyor. Çünkü biz inmede her zaman zaman beyindir diyoruz. O nedenle yaşam zinciri diyoruz. En kısa sürede hastanın uygun inme merkezine yetiştirilmesi ve gereken müdahalenin yapılmasını istiyoruz.
Hızlı müdahale için inme merkezlerinin acil servislere yakınlığı da çok önemli.
Acil serviste nöroloji konsültan doktoru ve acil doktoru tarafından tüm tetkikler yapılır. İnme olduğu belirlendikten sonra hastalar inme merkezine götürülüyor. İnme merkezlerinde hastanelerde acil servise çok yakın olmasını istiyoruz. Bizim hastanede bir dakikalık bir mesafede. O nedenle tanı konduktan sonra en kısa sürede hızlı şekilde müdahalesini sağlıyoruz.
Türkiye'de inme tedavisi ve acil durum müdahaleleri gelişmiş durumda. Fakat bunların yanı sıra inmeden korunmak için nasıl önlemler almalıyız?
İnme hem önlenebilir hem de tedavi edilebilir bir hastalıktır. Önlenebilir olmasını da unutmamamız lazım. Bunun için damar sağlığına dikkat etmek lazım. Damar sağlığı dediğimizde tansiyon yüksekliğinden korunacağız. Obeziteyle mücadele edeceğiz. Sigara içmeyeceğiz. Ve fiziksel aktif olacağız. Bunları yaparsak inmeyi önleyebiliriz. İnmeyi önleyemediğimizde de dediğim gibi inmenin tedavisi vardır.